Arkadaşlar selam. Yeni bir videodan herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Nova Online World'de yeni başlayan oyuncular için hediye kodunu nasıl alacağız, nereye yazacağız ondan bahsedeceğim. Ona hediye kodundan önce alabileceğiniz diğer hediyelerden bahsedeyim arkadaşlar. Sol üst köşede Q menü var. Ona tıkladığınızda Daily Gift yazıyor. Ona tıklayın arkadaşlar. Burada her gün buraya tıkladığınızda gün gün bu ödülleri alacaksınız. Bunları da almayı unutmayın. Onun dışında Q menü Gift Return dediğimiz kısımda da değişik aktiviteler oluyor. Burada da size özel hediye göndermiş olabilir. Onu da kontrol etmeyi unutmayın. Hediye kodumuzu şöyle store kısmına tıklıyoruz. Parayla sarı paraların olduğu balans artı işaretinin olduğu yere tıklıyoruz arkadaşlar. Böyle bir pencere açılıyor. Buraya Nova yazıyoruz. Use diyoruz ve Success diyor arkadaşlar. Ödüllerimiz gelmiş. Inventory'yi açtık. Inventory'de yok. Q menü diyoruz. Az önce gösterdiğim bu kısımda az önce boştu. Gördüğünüz gibi on dört gün boyunca alabileceğiniz muhteşem ödüller. Gayet güzel. Şuna hepsini alayım ben. Üzerimizde bakalım. Şöyle bakıyoruz. Kanat dört yüz can, yüz defans, yüzde yedi de atak, yaratıklara yüzde bir. Drop rate'inizi de arttıracak bir kanadımız oluyor. Şöyle. Önceki kanatta X P veriyor. Onu da bitene kadar kullanıp ondan sonra kanadı da alabilirsiniz. Pot çok güzel. sekiz yüz can yeniliyor. iki bin mana yenileyen mana potumuz var. Biner tane, çok iyi. iki bin can buff'ı, dört yüz armor scroll. Bunda işte aşağıda yazıyor. Karakterinize artı on, işte Dex'ti, S T R, H P'li bunlara artı on veriyor. Atak scroll yüzde yirmi artı atak scroll bir saat boyunca. Bu da koşmamızı sağlayan şöyle bir de kostümümüz var. üç yüz can veriyor canavarlara, yüzde bir atak damage, yüzde bir de drop rate'imizi arttırıyor. Şöyle görüntümüze bir bakın. Sonra buna equip diyelim. Vallahi şekil şemal on numara oldu. Gayet güzel. Nefis. Full zırh giymiş bir şövalyeye benzedik. Videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla video için like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.